Yemekli Saatler kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle evde sade yağ yapımı tarifini paylaşıyorum. Ben bunun için kendim evde yaptığım şöyle 2 kilogram tereyağım var. Bunu sade yağına dönüştüreceğim. Eğer sizler evde tereyağı yapmıyorsanız ya da yapamıyorsanız marketten aldığınız tereyağıyla da aynı işlemi uygulayabilirsiniz. Onu da sade yağa dönüştürebilirsiniz. Tereyağını tenceremin içerisine aldım. Kısık ateşte karıştıra karıştıra yavaş yavaş eritiyorum. Burada yavaş yavaş eritilmesi önemli. Altını yüksek ateşte açarsanız tereyağınız yanabilir. Mutlaka eriyene kadar bu şekilde karıştıra karıştıra bu işlemi uygulayın. Tereyağı eridikten sonra üzerinde oluşan köpükleri alıyoruz. Köpüklerin tamamını aldıktan sonra soğumaya bırakıyoruz. Şöyle bir yarım saat, bir saat kadar tereyağını dinlendirdikten sonra ben bir tülbent kullandım. Benim hunim de süzgeçliydi. Üzerine bir mutfakta kullandığım tülbentimi iki kat şekilde yerleştirdim. Üzerinde oluşan tortular varsa bu şekilde süzmek istedim. Tencereyi de birden devirmiyoruz arkadaşlar. Üzerindeki yağ tabakasını süzüyoruz. Alt tarafında süt var çünkü. Birden dökerseniz içerisine süt de girer. Bu şekilde yapınca bir anlamı olmaz. Üzerindeki yağ tabakasını süzeceğiz çünkü. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş biraz süzüyorum. Biraz tencereyi kaldırıyorum. Çünkü dökerken süt de geliyor içerisine. O yüzden sütün karışmasını istemiyorum. Yağ biliyorsunuz suyun üzerine çıkar. Onun için yağ tabakasını süzüyorum. Bu şekilde kapaklı kaplarımın içerisine süzdükten sonra kapaklarını kapatıyorum ve buzdolabına kaldırıyorum. Tencerenin içerisinde kalan şöyle biraz daha yağ var. Onu da biraz daha süzmek istedim. Bu kısma artık biraz sütlü geldi. Bakın içerisine sütler de karışıyor.
Kabımı küçülterek yağ tabakasının biraz daha üzerine çıkmasını istedim. Onun için bu şekilde buraya süzdüm. Bunu tekrar başka bir kabın içerisine tekrar alıyorum. Buradan bakın süzmesi daha kolay oldu. Biraz içine karışıyor ama artık bunu çok önemsemedim. Çünkü yağ da ziyan olacaktı. Bakın böyle tekrar kaşığımla artık yağları kaşığımla kabımın içerisine alıyorum. Büyük tencerenin içerisinden bunu almak daha zor olacaktı çünkü. Sonra tenceremi yine küçülttüm. Buradan yine yağ çıkacak. Hala içerisinde görüyorsunuz yağlar var. Biraz daha kaynattım. Buharlaşmasını sağladım suyunun. Tekrar köpüklerini alıyorum. Biraz kaynattım. Biraz daha buharlaştı suyu. Tekrar yağlar çıktı üzerine ve bu şekilde kaşık kaşık biraz kaşık kaşık biraz bu şekilde tencereyle süzerek geri kalan yağlarını da aldım. Arkadaşlar bu yağ daha uzun süre dayanıyor sade yağ olunca. Baklavaları, börekleri daha çıtır yapıyormuş. Ben baklava yapmam, onun için bilmiyorum. Ama daha içerisinde süt olmadığı için daha çıtır olduğu söyleniyor. Ve artık bir gün sonra tereyağlarım dondu. Gayet nefis, güzel olmuşlardı. Biliyorsunuz tereyağı tek başına tencerede eritilirken çabuk yanabiliyor ama sade yağ yanmıyor arkadaşlar. Onun için mutlaka bu tarifimi denemenizi tavsiye ederim. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, beğendiğiniz tariflerimi sosyal medya hesaplarınızda sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.